Bu bir şey mav'udi lehinde istimal edilmezse matlup eseri gösteremez diyor. Diyelim siz burada bir bahçe yetiştiriyorsunuz. Bahçe ne için yetiştirilir? Meyvesini almak için. Şimdi siz orada bahçe yetiştirmekle meşgulken işi davul zurnaya vurdunuz. Yani bahçe olursa da olur, olmazsa da olmaz. Yani o bahçe olmaz. Da bahçeyi yetiştirmenin usulü vardır, kaidesi vardır, kaideleri vardır. Değil mi? Ee, ve bahçe yetiştirildiği maksat için yetiştirilir. Mav'udiye lehinde istimal edilmezse, işte diyelim ki bahçeyi yetiştirin, çakalayken al değneği eline silkele. Meyve olgunlaşmadan. İlahir. Veya işte bir burasının maksadı bir e, sanat okulu, sanat erbabı yetiştirmektir. E, o maksat kayboluyor. Bunlar işi spora döküyorlar, bilmem neye döküyorlar, bilmem ne yapıyorlar. O mav'udiye lehinde istimal edilmiyor. Yani o mektep kurulduğu maksat istikametinde kullanılmıyor. Kullanılmayınca oradan sanatkar çıkmaz. Veya bir medresede ilim talebesi yetişiyor işte. İlahir misaller çoğaltılabilir. Ne bu şeyin başından beri böyle o nazarla bakıyorum bu İhlas Risalesi'ne. Mesela medreselerde, ilim tahsil edilen yerlerde birbirinizde fani olacaksınız. Kimse kimseyi tenkit etmeyecek. Birbirinizin gözü kulağı olacaksınız. Kalp ruhun aybını görmez. Dediniz mi oradan alim yetişmez. Oradan alim yetişmez. İlmin esası tecessüstür, araştırmadır yani. Sualdir, mücadeledir, usulü dairesinde cedeldir. Bu Risale-i Nur'un e, hedefine ne, yani mav'udiye lehin nedir bunun yani? Hedefine ne konulmuştur bunun? Yani evvela bu hedef tespit edilecek ki bu hedef istikametinde yol alınsın. Eğer bu hedefin bu hedefin istihdaf ettiği maksatların dışında bu hareket kullanılırsa matlub eseri vermez.
İşte e, altmış, altmıştan sonra, Üstad'ın vefatından sonra bu İstanbul grubu gazete derdine düştüler. Gazete çıkaralım. Önce mecmualar çıkarttılar. Allah taksiratını affetsin. Mustafa Polat, Erzurumlu Mustafa Polat vardı. O gazeteci. Efendim. Daha onun etrafındaki insanlar işte hep bu İstanbul kültürüyle büyüdükleri için İstanbul başka bir Müslümanlık vardır İstanbul'da. Yani İstanbul'un Müslümanlığı başkadır, Anadolu Müslümanı başkadır. Buranın Müslümanlığı siyasetle, parayla, karıyla karışıktır. İstanbul'un İstanbul'un Müslümanlığında öyle saf Müslümanlık yoktur. Bilhassa para. Burada insan parası varsa Müslümansın. Paran yoksa Müslüman falan değilsin burada. İstanbul böyledir. Ve tabii buranın felsefesi gazete çıkaralım, kendimizi duyuralım, kendimizi bilmem ne edelim. Acaba, acaba yani Risale-i Nur'un hedefinde böyle bir şey var mıydı? Evet, Üstad Hazretlerinden bahseden gazeteler olduğu zaman Üstad onlara tebrikler yazıyordu, teşekkürler yazıyordu. Ama acaba Üstad'ın çevresindekilerinin o işi yapmasına müsaade eder miydi? Gidin, gidin siz gazetecilik yapın. Yapar mıydı bunu? Yani başkasının senden bahsetmesi başkadır. Senin o işi yapman başkadır. Ayrı ayrı şeyler bunlar. İşte e, şeyi e, efendim e, harfi, sünnet seniye adabını vesaireyi tebligatı tam yerine ulaştırabilmek için terk etmek lazım. Maksat çünkü maksat değişiyor yani. Maksat insanları insanlara irşad etmek, yani mürşitliğe havasına girmek. Yani insanlara bir şeyler anlatmak. Şimdi bakın bu Risale-i Nur'un İhlas Risalesi, Risale-i Nur'un amentüsüdür yani. Ee, Hulusi Bey'in bu işin ustası İhlas dersi kafidir diyor. Başka eserlerde okunmalıdır diyor. Yani diğerleri okunmalıdır, okunmalıdır faslındandır. Bu işin farzı İhlas Risalesi'dir. İhlas Risalesi'ne bakıyoruz. İşte bütün zatınızı nallayın, habire insanlara bir şeyler anlatmaya çalışın. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sen İslam'ı yaşa diyor sana.
Kardeşini tenkit etme, onun gözü kulağı gibi ol. Peki, gözü kulağı gibi olunca ne olacak? Hedefinde üç merhaleli bir hizmet var. Bize diyor ki, birbirinizi tenkit etmeyin. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Öyle mi? Birbirinizin gözü kulağı gibi olun, ruhu el ayağı gibi olun, bir vücut gibi olun. E peki üstadım olalım da sonra ne olacak? O sonra ne olacağı seni o işte istihdam eden tayin edecek. Onu her gelen kendisine göre bir strateji tayin ederse olmaz. Bu terör olur, anarşi olur. Bu hedeften sapma olur. Nitekim bugün öyle olmuştur. Nitekim bugün öyle olmuştur. Bir gazetenin asgari, yani ayakta durabilmek için dedikleri kaç sayı, kaç sayı derler Abdülsamet Hoca? Yani her gün o kadar gazete satmazsa gazete ayakta duramaz. Çok büyük para yiyen bir şey bu. Günlük gazete.
Yüz bin tiraj gibi biliyor.
beş bin. Bildiğim kadarıyla beş binden aşağı olursa gazete ayakta duramaz. Şimdi bu beş bin tirajı elde tutabilmek ve gazeteyi devam ettirmek için paraya dayanan şeyler bunlar. Sana kim el attıysa, masonsa mason düdüğünü çalarsın, komünistse komünist düdüğünü çalarsın, zındıksa zındık düdüğünü çalarsın. Çünkü maksat değişmiştir. Maksat o gazetenin hayatiyetinin devamıdır. Maksadı istikametinde kullanılmıyor artık. Risale-i Nur'un hareketi maksadı istikametinde kullanılmıyor. Başka bir maksat girdi işin içerisine. Gazete olur, efendim dernek olur, efendim ne bileyim yani bir parti olur, ne olursa olsun. Maksadının dışında bir şeyi takip ettin mi, burası matlub eseri vermez. Beklenen şeyi vermez, beklenen meyveyi vermez yani. Biz ne yapalım? Yani, yani şimdi mesela birisi öbürünün için tenkit ediyor. İşini doğru dürüst yapmıyor. Burada işini doğru dürüst yapanı tenkit etmeyin, yapmayanı tenkit edin diye bir şey demiyor. Birbirinizi tenkit etmeyin diyor. Mutlak kaide koymuş yani.
Yani herhalde bunu yazan benden senden çok daha iyi bilir ki insanlar içerisinde almas olan var, altın olan, keveşe olan var. İnsanlar yaratılışı budur yani. Bazı insana yirmi defa söylersin anlamaz. Bazı insana henüz daha kelime ağzından çıkmadan, harf ağzından çıkmadan kelimeyi tamamlar. Allah vergisidir bu. İnsanlar fıtratı değişik değişiktir. Bunu yazan bunu bilmiyor mu? Aman ha! <clears throat> İçinizde cevher olanları tenkit etmeyin. Onlar bize lazım olur. Keveşeler zaten mühim değil. Onlar tenkit edersiniz, def mi edersiniz edin. Böyle bir şey yazıyorum burada. Yok. Bir, bir şahs-ı manevi meydana getirin. Bir şahs-ı manevinin azaları olun. Böyle olmayınca şimdi yani matlup eseri vermez. Mesela e, bu şeylerde bir zaman gide, gitsin, gittin dedin ki derse, Risale-i Nur dersine götürün beni. Bu e, FETÖ'cüler. Senin mesleğin ne derler? Bakkalların dersi ayrı. Doktorların dersi ayrı. Subayların dersi ayrı. Efendim talebenin dersi ayrı. E, ne bileyim e, tablacının dersi ayrı. Bir tablacı asla doktorların dersine gidemez. Olmaz ki. Yani olur mu yani şimdi? Hiç yakışır mı yani ya bu adam? Onlar doktor, bu tablacı. Olacak şey mi bu? Bu maksat işin içine girmiş. Yani hedef değiştirilmiş. Hedef değiştirilmiş. Ve e, zengin olmayanın, zengin olmayanın itibarının olmadığı bir yer. Kim ne kadar parası varsa o kadar itibarlı oldu, olduğu bir yer. Kimin ne kadar parası varsa o kadar itibarlı. Bu Risale-i Nur'un hedef, e, maksadı olamaz böyle bir şey. Risale-i Nur hasbeten lillah, İslam'ı yaşamaya insanları davet ediyor. İnsanlara, muhtaç olanlara, hakiki muhtaç olanlara kendi yaşayışıyla beraber bir şeyler anlatmayı emrediyor. Ben esas hissettiğim şeyi anlatamıyorum size. Yani bu e, Mav'udiya lehinde Risale-i Nur'un e, hedefinde ne var ki bize mesela cidal emredilmemiş.
İşte teşkilat, örgüt emredilmemiş. Birbirinizde fani olun, kardeş olun. Ey insanlar, birbirlerinizi tenkit etmeyin. Dilini, diliniz, kulağınız, gözünüz hep aynı olsun. Bir, bir vücudun mani, şahsi, vücudun azaları gibi olun. E şimdi vücudun azaları olduk. Ben ayakta bir yerde bulunuyorum. Ayağın tırnağında bir yerde bulunuyorum. Vücudun her tarafı kıymetli yani. Tırnak deyip geçme. Ayağın, ayağın tırnağı. Tamam. Ayağın tırnağında bir sıkıntı olsa bütün vücut gider yani. Orada bir şeysin yani sen. Orayı güzelce muhafazaya çalışıyorsun. Hastalıklar, hastalıklar bilmem nelere sokmuyorsun orada. Ama şimdi sen orada diyorsun ki, ben diyorum ki, peki bizim maksadımız ne ya arkadaş ya? Bizim maksadımız ne? Yani şu beynin yaptığı iş mi yani? Şimdi eğer ayak varsa, el varsa, kuvvet varsa hak edene yumruk vurmak lazım. Tırnak öyle söylüyor. Kulak başka şey söylüyor. Öbürü başka şey söylüyor. Yani beynin yapması lazım gelen işi herkes düşünüyor. Böyle bir vücut sıhhatli olabilir mi? Maksadına yetişebilir mi? Maksadını elde edebilir mi? Böyle bir şey olmaz. Allah rahmet etsin. Bu bizim Elazığlı Hacı Ömer Efendi bizim tasvip etmeyeceğimiz çok hareketleri vardı. Elazığ müftüsü uzun zaman müftülük yaptı. Alim bir insan ve ittifakla şarkın en güzel Kur'an okuyan hafızıdır derlerdi. Öyle bir adamdı yani. İtibarlı bir insan. Ee, Hulusi Bey'in mektuplarına geçiyor ya Hafız Ömer Efendi diye. Hafız Ömer o işte. Bir gün Hulusi Bey'e gitmiş. Senede birkaç defa görüşürlerdi onlar. Ramazan'da vesairede böyle belli günlerde bir araya gelirlerdi. Bir gün Hulusi Bey'e gitmiş demiş. Efendi demiş, vallahi beni bıktırdı senin bu nurcuların demiş. <laughs> Bu nurcuların beni bıktırdı demiş. Yani beni de ne, ne din koydular, ne iman koydular, ne beni külhüm berbat ettiler. Allah rızası için bunlara söyle de bana ilişmesinler. Şimdi daha yeni işte bir şeyler öğreniyor, şey yapıyor. Ondan sonra gidiyor müftünün karşısına dikiliyor. Sen niye böyle yapıyorsun? İslam'da bu var mı? Bilmem ne de şu var mı? Ya güzelim, tamam işte sen bu hizmette bir yer tuttun, Allah kabul etsin, güzel, hoş. Yani şimdi niye oraya kadar gidiyorsun? Orada Hulusi Bey var. En azından git Hulusi Bey'e de ki efendim ben gidip müftüye bunu söyleyeceğim.
Hele bakalım o ne diyor. En azından bunu yap yani. Mav'udiye lehine herkes düşünemez. Yani bu Risale-i Nur hareketi ne için, nedir, ne yapmak istiyor yani, ne içindir yani? Hedefinde ne var bunun? Hedefinde ne var? Şimdi bir insan bir şeye külluhum mal olmadı mı, ham düyelek gibi oluyor. Yani nerede dalından düşecek, nerede çatlak patlak yapacak belli olmuyor yani. Yani o işe külluhum dalmak lazım diyor ya onuncu mesele, onuncu notada. Külliyen ona dalmak lazımdır. Külliyen dalmadı mı hissiyatıyla, fikriyatıyla ayrı bir şey söylüyor yani. Ayrı bir şey söylüyor. Ayrı bir renk gösteriyor. Acaba, acaba yani şu Risale-i Nur camiası kendisine emredileni yapsaydı, kimin elinde ne kadar imkan varsa o kadar sünnet seniye ittiba etseydi, kimin elinde ne kadar imkanı var Kur'an hattını ihya etmeye çalışsaydı, kimin elinde ne kadar imkanı var çarşafını peçesini çıkarmasaydı, ne olurdu? Türkiye bugün nerede olurdu? Düşünebiliyor musunuz? Şu memlekette en mütevazi rakamlarla beş milyon insanın Risale-i Nur'la ciddi alakası var. En aşağı. En mütevazi rakamdır bu. beş milyon insan sarığıyla, cübbesiyle, sakalıyla, asasıyla, çarşafıyla, pecesiyle dışarı çıksın hele yarın ne oluyor? Yani maksadı oynattın mı, hedefi oynattın mı, maksadı oynattın mı, o şey istenilen meyveyi vermez. O şeyden beklenen netice elde edilmez. Pehlivanlıkta esas olan işte pehlivanlığa lazım olan şeylerdir. Kardeşim pehlivanlıkta en mühim de koşudur. Hadi tazı gibi olun. Tazı gibi ancak işte şeyler olur. Afrikalılar olur yani. Uzun bacak. Daimi koşuyorlar onlar çünkü ormanda bir yere varmak için daimi koşuyorlar. Ormanların arasında kısa boylu olsa da bir şey yapamaz. Allah ağaçlar gibi onları da uzatmış. Onlara lazım. Nitekim atletizmde hep onlar birincidir. Yerleri müsait, hilkatleri müsait. E şimdi bizim Sivaslı toz topalak adama hadi koşucu ol. O da pehlivan olur kardeşim ya. <laughs> O da pehlivan olur yani. <coughs> Hulasa evvela bir hedef tespiti lazım gelir. Her şeyde böyledir. Hedef. Bu hedefte, bu hedefe gitmek için lazım olan şeyler bize lazımdır. O işe o lazımdır. E her şeye, herkes, her, herkese her şey lazımdır yani. Allah rahmet etsin, güzel bir şey yapıyordu. Birisi güzel bir misal vermişti. Şimdi gidiyorsun bir ma şeye, kırtasiyeye, diyorsun ki bana bir cetvel ver. <coughs> Kırtasiyede hiç düzen ayar yok. Eline atıyor, bir silgi geliyor. Silgi de istiyor musun? Adam diyor yok, silgi bana lazım değil. Silgiyi koyuyor. Cetvel ararken ararken bu sefer kalem eller. Kalem var, istiyor musun? Yok. Onu da koyuyor oraya. İşte bilmem şu var. Kağıt var. Bilmem karton var. En sonunda cetvel eline rastlarsan cetvel ha getiriyorum diyor. Yani o kırtasiyede kırtasiye maksadının dışında dışına çıkmış. Yani maksadın dışında bir hal almış. Maksadın dışında bir hal almış. Oraya giren adam cetvel dediği zaman tahta cetvel mi istiyorsun? Milimetrik cetvel mi istiyorsun? Mika cetvel mi istiyorsun? Hemen üç tane, dört tane, beş tane yan yana dizer. Adam hangisini isterse onu alır. E şimdi bizim çarşımız Nurcul, Risale-i Nur'un çarşısında şimdi Risale-i Nur'dan gayrı ne istersen o var. Dün birisinin şeyine baktım. Bir tweet yazmış. Çok iyi bildiğim birisi. Çok güzel Risale-i Nur bilir. Çok güzel Risale-i Nur bilir. Maşallah genç, zeki, kabiliyetli bir insan. Bir Kürt devleti kurulamadığı için Mersiye yazmış. Ahvah ediyor. Kürt devletine kavuşamadığı için Mersiye yazmış. Bilmiyorum ya, acaba Risale-i Nur'un e, hedefinde bir Kürt devleti kurmak mı vardı yani?
Veya bir Türk devleti, veya bir Laz devleti, veya bir Arap Acem devleti, neyse. Maksadımızda devlet mi vardı yani? Ne vardı yani bizim maksadımızda? Hedefimizde ne vardı yani? Ne kadar müteessir oldum. Bir Risale-i Nur talebesi menfi milliyetçi olabilir mi? Türk de, Kürt de, Laz da, Arap da, Acem de hepsi bizim kardeşimiz. Dinini, diyanetini nerede yaşıyorsan devlet orası, senin için devlet oradır. Diyanetini, dinini, imanını, İslam'ını, ırzını, namusunu nereden muhafaza ediyorsan senin yerin devletin oradır. Burada bir noksanlık mı var? Yani insan bu Türkiye'de, Türkiye dediğimiz toprakta, Türkiye mülkiye değil buranın adı da. Neyse öyle diyorlar. Burada Türkler belki en az nüfusu olan kavimdir bu Anadolu'da. Kürt, Laz, Acem, Arap, ben altı yüz sene imparatorluk merkezi yapmış. Burada Türk, Kürt kalmış mı? Kız almışlar, kız vermişler, ticaret yapmışlar, ne etmişler. Burası imparatorluk merkezi. Burası şeyin e, İngiltere'nin tepesindeki o e, kör itin öldüğü yer değil ki insan ayağa düşmesin de orada bir ırk sağlam kalsın. Ari ırk olsun. Burası medeniyetin beşiği. Herkesin burayla işi olmuş. Herkes buraya gelmiş. dört yüz beş yüz sene daha fazla medeniyet beşikliği yapmış. Türk nedir, Kürt nedir, Laz nedir, Acem nedir, Arap nedir? Dinli imanlı yaşa. Risale-i Nur da bunu sana böyle söylüyor. Menfi milliyetçilik üzerine Hücumat-ı Sitte'de neler yazmış? yirmi altıncı mektupta neler var? Yani o adam tek başına kaldığı zaman işte, şimdi onun Risale-i Nur bünyesinde bir yeri var. O yerini te- işgal ediyor. O yerde ihtilal çıkarıyor o. Yani o yeri muhafaza edip vücudun bir azası olması lazım gereken, orada Risale-i Nur'un maksadının dışında bir ihtilal çıkarıyor orada. Sıkıntı çıkarıyor. Bir menfi milliyetçilik yapıyor, bilmem ne yapıyor. E şimdi biz e, acaba kendi kendimize bu hedefi tayyip bulabilir miyiz yani? Risale-i Nur'dan bu hedefi bula, bugün için buna ne lazım? Hedef yazılı da yani bugün için o hedefe varmak meselesinde hangi tavır lazım geliyor? Hangi hareket lazım geliyor? Her şeyin bir programı var.
Acaba Risale-i Nur'un e, hedefine giderken mensuplarının bugün alması lazım gelen tavır nedir? Yani bir günde çok şeyler değişiyor. bin dokuz yüz yirmi altı, iki bin on altı, doksan sene mi geçmiş? doksan sene geçmiş. Bu doksan sene evvelki yapılan iş, tutulan tavır, yapılan hareket bugün de aynıyla yapılacaktır. Öyle şey olur mu yani? Öyle şey olur mu? Hedefe varmak için bir yol aldık biz, bir mesafe aldık, bir yere kadar geldik. Biz şimdi uzun yayladan ta Kayseri'ye yetişmişiz. Uzun yaylanın şartlarını düşünüyoruz, ona göre hareket ediyoruz. Kar lastiklerini tak, zincirleri tak, aman gece yola çıkma. Ne olur ne olmaz, fırtına olur, tipi olur, uzun, uzun yayla öyle çünkü. E oradan öteye bir şey yok kardeşim ya. Kayseri'den bu yana selamettir yani. Tedbirini al ama öyle değil yani. Zinciri lastikten çıkar, yol alamazsın. Hulasa bu şeyler, bu maneviyat yolları mutlak itaati icap ettiriyor. Bunlar şimdi işte biraz evvelden beri ona dikkat ediyorum yani. Şimdi bir medrese düşün, ilim medresesi. Oranın reisi, efendisi, alim, şey, hocası, hoca efendisi diyor ki birbirinizi tenkit etmeyin. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Efendim o doğru söylemiş, yanlış söylemiş ilgilenmeyin. Sadece onunla ittifak edin, ittihad edin. Efendime söyleyeyim. E, burada ilim tahsil edilir mi? Burada ilim tahsil edilmez ki orada. İlim erbabı e, kılı kırk yarar. Yanlışı gördü mü bağırır. Olmaz bu der. İçtihadın yanlıştır der, hatadır der, bilmem nedir. Yani öyle o, o, o işin metodu, metodu odur yani. Yani oradan öyle adam çıkar. Oranın çünkü neticede alim yetiştirmek istiyor orası. Orası birbirinde tefani bulmuş, umumi cereyanın dışında hiçbir harekete tevessül etmeyen, onun bir kişinin dediğinin üzerine ikinci bir kişi kelime koymayan bir sistem orada olmaz ki. E şimdi Risale-i Nur dairesinde nasıl olacak? Bugün nasıl olacak yani? Bugün nasıl olacak?
Bugün nasıl olacak? Bilemiyoruz. O halde ne yapmamız lazım? Düsturlara uymamız lazım. Demek ki bu işi böyle koyan adam, siz bu düsturlara uyun, gerisine karışmayın diyor bize. Gerisine karışmayın. Kafayı çalıştırmayın. Yani birbirinizi tenkit etmek için, birbirinizi bilmem ne yapmak için kafayı bu noktada çalıştırmayın. Birbirinizin maksadını umumi, umumi istikamete tevcih etmek için çalıştırın. İttihadı artıracak işleri konuşun. Birliği, muhabbeti artıracak şeyleri konuşun. Kusur ararsan kusur mu yoktur? Ne bileyim, yani bunlar insan bir şeyler söylemek istiyor, söyleyemiyordu. Onu da söyleyemiyor. Yani debeledip duruyoruz işte böyle. Debeledip duruyoruz.